Selamünaleyküm. Değerli Öz Kartalbey 12 Aralık Umre yolcularımız. Yüce Rabbim hepinizden evvelden razı olsun inşallah. Allahu Teala nasip ederse Umre görevi için 12 Aralık'ta inşallah yolcuyuz. Şimdi bir önceki videolarımda erkeklerin ihramı ve ihram yasakları hakkında bilgilendirme yaptım. Şimdi ise bayanların, yani hanımların ihramı hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. İhram ile alakalı aşağıdaki hususlar haricinde kadınlar da erkekler gibidir. Birinci husus, her türlü dikişli elbise, eldiven, çorap, mesk giyebilirler. Başlarını örtebilirler fakat yüzlerini, yüz kısmını açık bulundurmak mecburiyetindedirler. İkinci kısım telbiye. Hani lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyerek erkekler bunu sesli bir şekilde söylerler ama kadınlar bunu kısık ve içtenli bir sesle söylemeleri tercih olunur. Üçüncü kısım, tavafta remelde bulunmazlar. Yani vücut hatlarını belli edecek hız ve hareketlerde bulunmazlar. Ve sayda da hervele yapmazlar. Hervele, Hacer annemizin say kısmında belirli bir alanda hızlı bir şekilde koşma kısmında kesinlikle ve kesinlikle o hareketi yapmazlar. Dördüncü kısım, başlarını, yani hani her umreden sonra erkek yolcular başlarını kazıtabiliyorlar ve herhangi bir parça kesiyorlar. Kadınlarda kesinlikle başlarda kazıtma olayı yoktur. Altıncı kısım ise umre tavafı bittikten sonra makamı İbrahim arkasında namaz kılmazlar. Özel hal ve durumlardan dolayı farklı bir yerde namaz kılmaları tercih olunur. Yüce Rabbim şimdiden umrelerimizi kabul ve makbul eylesin. Selamun Aleyküm.